Merhaba. Bu video Erasmus hareketliliği öncesi süreç hakkında bilgi vermek amacıyla hazırlandı. Hareketliliğe hak kazanan öğrencilerimiz okulumuzun Erasmus web sitesinde duyurulduktan sonra bu öğrencilerimize yönelik oryantasyon bilgilendirme toplantısı yapılmaktadır. Hibeli ya da hibesiz olarak hak kazanan herkesin toplantıya katılması zorunludur. Kazanılmış hakkından vazgeçmen halinde ilan metninde belge teslimi belirtilen süre dahilinde feragat dilekçeni imzalı olarak koordinatörlüğümüze teslim etmelisin. Aksi halde sonraki başvurunda puan eksiltmesi uygulanmaktadır. Hareketlilikten hibesiz olarak faydalanmak isteyen adaylar, hibeli adaylarla aynı süreçleri takip etmeli ve aynı belgeleri hazırlamalıdır. Ancak hibesiz olarak gitmek isteyen adaylar, üniversite tercihi ve kontenjan durumu için koordinatörlüğümüzle görüşmelidir. Ders seçiminde bölüm koordinatöründen, yönetim kurulu kararları hakkında fakülte veya enstitü koordinatöründen, hibe sözleşmesi ve diğer konularda ise kurum koordinatöründen görüş alabilirsin. Tercihine yerleşmen halinde gideceğin üniversiteyi göz önünde bulundurarak web sayfamızda bulunan nominasyon formunu doldurmalı ve e-posta yoluyla bize göndermelisin. Ardından bölüm koordinatörünün görüşünü alarak öğrenim anlaşmasını hazırlamalısın. Öğrenim anlaşmasında yer alan ders kredilerinin toplamının en az 30 olduğundan ve karşı kurumda bu derslerin hangi dilde verildiğinden emin olmalısın. Lisansüstü seviyede tez aşamasında bulunan öğrenciler ise karşı kurumda bir danışman bulmalı ve öğrenim anlaşmasında ders listesi kısmını tez çalışması olarak doldurmalıdır. Öğrenim anlaşması süreci tamamlandıktan sonra hareketlilik gerçekleştireceğin üniversiteden kabul mektubu talep etmeli ve bu belgeyi ofisimize ulaştırmalısın. Staj öğrencisiysen staj yapmak istediğin kuruma karar verdikten sonra ilgili kuruma özenli hazırlanmış özgeçmişini ve niyet mektubunu göndermelisin. Karşı kurumdan alınan staj kabul belgesi üniversitemizin tüm ilgili koordinatörleri tarafından onaylanmalıdır. Öğrenim anlaşmasını ve ders eşleştirme formunu fakültene veya enstitüne teslim ettikten sonra yönetim kurulu kararına ilişkin süreci takip etmelisin. Uzun zaman alabildiğinden vize işlemlerini vakit kaybetmeden başlatmanı tavsiye ederiz. Kabul belgesini gönderen öğrenciler vize destek yazısını sistemden alabileceklerdir. Öğrenim anlaşması ve kabul belgesi işlemlerinden sonra hibe sözleşmeni bilgisayar ortamında doldurmalı ve çıktısını alarak koordinatörlüğümüzde imzalatmalısın. Hareketlilik tarihlerinin bir hafta öncesi ve bir hafta sonrasını kapsayacak şekilde sağlık, kaza ve mesuliyet sigortalarını içeren bir sigorta poliçesi yaptırmalısın.
Sonrasındaki süreçte Halkbank Gazi Üniversitesi şubesine giderek Euro hesabı açtırmalı ve hesap cüzdanı alarak fotokopisini tarafımıza teslim etmelisin. İlk hibe ödemeni hareketlilikten önce alabilmen için tüm belgelerini en az 2 hafta önceden eksiksiz olarak koordinatörlüğümüze teslim etmiş olmalısın. Daha önceden hareketlilikten faydalananların önceki faydalanma süreleri de dahil olmak üzere toplam hareketlilik süreleri aynı kademede 12 ayı geçemez. Başvuruda bulunurken bu durumu göz önünde bulundurmalısın. Vize alma süresini göz önünde bulundurarak seyahat ve konaklama gibi ödemelerinizi kabul, nominasyon ve vize süreçlerini tamamlamadan yapmamanı tavsiye ederiz. Yeşil pasaporta sahip olanların eğitim amaçlı hareketlilik gerçekleştirecek olmalarından ötürü yine de vize alması gerekmektedir. Hibe kesintisi akademik başarıya ve zorunlu belgelerin teslimine bağlıdır. Bu bilgileri hibe sözleşmenizden erişebilirsiniz. Başvuru esnasında vermiş olduğun iletişim bilgilerinin değişmesi halinde bu bilgileri güncellemeli ve koordinatörlüğümüzle hareketliliğin her aşamasında iletişim halinde kalmalısın. Sosyal medya hesaplarımızı ve web sayfamızı takip etmeyi unutma. Sorunsuz bir başvuru süreci geçirmen dileğiyle. Hoşça kal.